Hiç olmuyorsa Tayyip Erdoğan da gidiyor cezaevinde yattı. Daha rahat yattı. Onun için diyor.
Ya yok.
Biz de mesela şu Karatepe Kayseri'de
Ben bir şey söyleyeyim abi.
Kirmen bunlar şöyle böyle. Bunların hepsi kirmendir.
Abi
Bunlar hep genelde hepsi kirmen. Kirmen diyor.
Biz Burada kirman diye kullanıyorlar.
Kirman diyor. Biz kirmen diyoruz.
Kirmen. Şunlar abi Evet abi.
Ben avşarım ya biraz.
Biz onlar
Burada şey, okuma atölyeleri, okuma tezgahları.
Bir sürü kirpik örneği var abi. Ahşabı var, demiri var.
Biz de daha çok şunlar kullanıyoruz.
Bizde de bizde de onlar kullanılıyor.
Biz de şu sıradakiler. Daha çok onlar kullanılıyor.
Kirpik böyle babaannem.
Biz de daha çok şu aşağıdakiler kullanılıyor. Daha çok şu baştaki gibiydi abi.
Evet.
Şu yan keser attığımız var değil mi?
Abi benim köyümde buna delemen deniyor. Delemen.
Bizde de kiriştek denir.
Evet. Delemen, debeleme diyor.
Veli abi bunun Veli abi bu kiriştekleri dünyaya Osmanlı üretir.
Aynı birbirinden